Orta Asya'daki Türk devletleri. Türk denince çoğu kişinin aklına ilk anda Türkiye ve Azerbaycan gelse de aslında Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'daki bağımsız Türk devletlerinde en az Türkiye'nin nüfusu kadar soydaşımız yaşamakta. Hatta Çin'de, Avrupa'da, Balkanlar'da. Kısacası dünyanın her bölgesinde. Peki hiç Türkiye haricindeki diğer Türk devletlerinin ekonomik ve gelişmişlik olarak neden Türkiye'nin bu kadar gerisinde kaldığını merak ettiniz mi? Ya da bu işin sorumlusunun kimler olduğunu? İşte bu videomuzda Rusların Orta Asya ve Kafkasya'daki Türk halkına uyguladığı baskıcı politikayı ve yaşanan acı dolu olayları anlatacağım. 12. yüzyıla kadar Türkistan'ın Ruslar tarafından ele geçirilmesinin önündeki tek engel Altın Orda Devleti'ydi. Altın Orda Devleti bu misyonunu 13. yüzyıla kadar sürdürebilse de Timur'un Altın Orda Devleti'ne karşı birçok sefer düzenlemesi sonucunda ülke önce zayıfladı, ardından da parçalara ayrıldı. Bu parçalanmadan sonra Kazan, Kırım, Astrahan, Nogay, Sibir hanlıkları kurulurken Moskova Knezliği de bağımsızlık kazandı. Daha sonra 16. yüzyılda Moskova'da Çarlık Rusyası kurulurken diğer hanlıklar arasında çeşitli anlaşmazlıklar sonucunda çatışmalar yaşanmaya başladı. Bu çatışma ortamından Çarlık Rusyası çok iyi yararlanarak tüm hanlıkları tek tek ele geçirdi ve Orta Asya'ya kadar ilerlemeyi başardı. 19. yüzyılın sonuna doğru Ural çevresini ve Orta Asya'yı kuşatan Rusya, Kafkasya'da da Azerbaycan'ın kuzeyini ele geçirdi. Ruslar işgal ettiği yerlerde asimilasyon politikasına girişirken bu bağlamda kontrol altına aldığı Kazak hanlıklarında hanlık makamlarına son verdi. Daha sonra Azerbaycan'da hanlar arası çatışmaları fırsat bilerek Azerbaycan'ı, ardından da Türkistan'ın tamamını ele geçirdi. 1914 yılında başlayan 1. Dünya Savaşı'nda Ruslar 1917 yılına kadar kısmen başarı elde etse de 1917 yılında Bolşeviklerin iktidarı ele geçirmesiyle ülke savaştan çekildi. Ancak bu sefer de ülke içinde iç savaş başladı. Bolşevikler ve Beyazların savaşı sırasında Türk toplumu Bolşeviklerin tarafında saf tutarak bu noktada onların desteğini alabileceklerinin yanılgısına düştüler. İç savaşı Bolşevikler kazanırken Orta Asya Türklerine verdikleri sözü tutmadılar. Bu nedenle 1918 yılında Kazaklar bağımsızlık için bir ayaklanma başlattı. Bu ayaklanma sonucunda Türkistan Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti isimli bir devlet kuruldu. Lakin Türklerin Orta Asya'da bir çatı altına toplanmasını kendi çıkarlarına uygun görmeyen Bolşevikler, Türklerin siyasi birlikteliğini bölmek için Çeka isimli örgütü kurarak sistemli bir şekilde terör faaliyetlerine başladılar.
Bu örgüt kısa sürede amacına ulaştı ve kurulan bu cumhuriyetin dağılmasına neden oldu. Kısa bir süre sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kuruldu ve Ruslar asimilasyon politikalarına kaldığı yerden devam ettiler. Sovyet rejimi ilk olarak tarihi köklere sahip Azerbaycan Türkçesine karşı baskı uygulamaya başlayarak ülkede Rusçayı eğitim dili olarak zorunlu kıldı. Bu dönemde birçok Azerbaycan aydını buna karşı koymaya çalışsa da neredeyse tamamı 1-2 sene içerisinde ya öldürüldü ya da Sibirya'ya göçe tabi tutuldu. 1923'te Lenin hastalığından dolayı politikadan uzaklaşmak zorunda kalırken 21 Ocak 1924'te de hayatını kaybetti. Orta Asya Türk Devletleri için kötü günler geride kalırken sırada daha kötü günler vardı. Çünkü Sovyetler Birliği'nin başına Joseph Stalin geçecekti. Stalin dönemi Sovyetler Birliği'nin en acımasız dönemi olarak adlandırılmakta. Bunun nedeni Stalin'i devirmeye çalışan parti içindeki isimlere bağımsızlık kazanmak isteyen Türk devletlerinin destek verdikleri iddiasıydı. Stalin kendisine yapılan bu komplodan sonra olaylara ismi karışan herkesi bir bir araştırttı. Bu dönemde hem Azerbaycan'dan hem de Türkistan'dan birçok yazar, şair ve siyasetçi vatana ihanet suçlamalarıyla ya idam edildiler ya da Sibirya'ya sürgüne gönderildiler. İdamdan kurtulup sürgün edilenlerin hemen hemen hepsi Sibirya'nın ağır yaşam koşulları altında kısa sürede hayatlarını kaybetti. Tüm bunlara rağmen Stalin, Orta Asya Türklerine bağımsızlık sözü verildiği için özerk statü verilerek 1925 yılında Kazak Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni kurdu. Ancak buna rağmen ipler yine de Rusların elinde olduğundan ülke tam olarak bağımsızlığına kavuşmuş sayılmadı. İlerleyen dönemlerde suçlular için Rusya topraklarında çeşitli kamplar kurulurken insanlar suçun türüne ve cezanın durumuna göre bu kamplara gönderilmekteydi. 1937-1938 yılları arasında sayıları tam olarak bilinmemekle birlikte Azerbaycan'da yaklaşık 80 bin, Türkistan'da ise en az 40-50 bin insan bu kıyımda hayatlarını kaybetti. Bu kurbanlar hiç şüphesiz toplumu yönlendirici aydın sınıfına mensup insanlardı. Stalin dönemindeki kamplar ve baskıcı politika neticesinde Sovyetler Birliği çok büyük bir iş gücüne kavuşmuş olsa da devlet bu gücü sadece sanayileşmeye yönlendirmiş, diğer ekonomik ve sosyal yardımlar göz ardı edilmişti. 1936'dan 1950'ye kadar olan 14 yıllık dönemde işçiler tatilsiz ve günde en az 12 saat çalıştırılmalı sayesinde ülke süper güç haline geldi. Ancak bu uygulamaların uzun vadede negatif etkileri görülecekti. 1936 yılına gelindiğinde Stalin, Kazak Özerk Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nde yaşayan Türklerin benliğini kaybetmelerini sağlamak için farklı farklı federatif devletlere bölünmesinin emrini verdi.
Bu karar sonrasında Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmenistan birer Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olarak ayrı ayrı Türk devletlerini meydana getirdi. Stalin'in bu uygulamasının altında yatan sebeplerden biri de farklı milletlere, tarihe ve dine sahip insanlardan bir Sovyet vatandaşlığı yaratmak istemesiydi. Ancak Stalin bunun üzerinde çalışırken Nazi Almanyası'nın 2. Dünya Savaşı'nı başlatacak adımlar atması nedeniyle bu düşüncesi kısa sürede rafa kalktı. 1939'da patlak veren 2. Dünya Savaşı'nda Kırım Tatarları, Sibirya Türkleri, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Türkmenler ve Azerbaycan Türkleri başta olmak üzere Sovyet ordusu cephelerinde savaşmak üzere askere giden her 3 Türk askerinden birisi hayatını kaybetti. Askere gidemeyecek durumda olanlarla kadınlar ve çocuklar ise son derece zor şartlarda cephe gerisinde çalıştırıldılar ve savaşın kazanılmasına doğrudan etki ettiler. İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden Türklerin sayısı tam olarak bilinmese de yaklaşık 1 milyon Türk'ün hayatının kaybettiği tahmin edilmekte. Bu 1 milyon askerin içinde 22 bin Türkiye Cumhuriyeti askeri de bulunmakta. Türkiye Cumhuriyeti her ne kadar 2. Dünya Savaşı'na katılmamış olsa da sınırlarında konuştuğu 1 milyon askerin 22 bini soğuk kış şartları, dost ateşi, açlık ve eğitim zayiatı gibi çeşitli nedenlerle şehit oldu. Bu konuyu daha sonra 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye isimli bir video hazırlayarak ayrıntılı olarak anlatacağım. Tarihler 1953 yılını gösterdiğinde Stalin hayatını kaybetmiş ve başa Kruşçev geçmiş olsa da Sovyetler Birliği'ndeki Ruslaştırma politikaları Kruşçev döneminde de devam etti. Gürcistan, Ermenistan ve Baltık Cumhuriyetleri hariç geri kalan tüm Türk Cumhuriyetlerinde Kiril alfabesine geçilmeye zorlandı ve Rusça zorunlu dil olarak eklendi. Ayrıca Müslüman olan ve Türkçe konuşan kim varsa soyadlarının sonuna ov ve ova, ev veya eva ekleri eklendi. Bu sayede Türkçenin farklı lehçeleri ayrı birer dilmiş gibi lanse edildi ve dilde ayrışmanın ortaya çıkmasına neden oldu. Yoğun Ruslaştırma politikaları sonucunda 1980 yılına gelindiğinde Orta Asya Türkleri arasında Rusçayı ana dili gibi iyi bilen Türklerin oranı %90'a ulaşmış, kendi ana dilini bilmeyen Türklerin sayısı ise %20'lere kadar çıkmıştı. Daha sonra Gorbaçov'un başa geçmesiyle benimsediği şeffaf politika reformları Orta Asya'da ve Baltık ülkelerinde bağımsızlık düşüncelerinin yeniden canlanmasına yol açtı. 1986'nın Aralık ayında Kazakların ayaklanması fitili ateşleyen ilk eylem oldu. Ayaklanmanın sebebi Kazakistan'ın başına Moskova tarafından bir Rus politikacının atanmasıydı. Bu sorun Moskova ile diğer cumhuriyetleri karşı karşıya getiren ilk büyük sorun oldu. Diğer büyük sorunlardan birisi de 1987'de patlak veren Karabağ sorunuydu. Karabağ sorunu Rusya'nın Kafkasya'yı kaos ortamına sürükleyerek Azerbaycan'ı ve Ermenistan'ı elde tutması için ortaya attığı en büyük oyundu. Ancak olaylar kontrolden çıkarak her iki tarafın topraklarını korumak için asker ve teçhizat toplamasına yol açtı. Kısa bir süre sonra da elde ettikleri teçhizat ile bağımsızlık için çatışmaya başladılar.
Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sorun giderek büyümeye ve Moskova'ya olan güvenin sarsılmasına neden oldu. Hatta güven o kadar sarsıldı ki yıllarca birlikte kardeş gibi yaşayan Gürcüler bile Moskova'ya karşı ayaklanma başlattı. Kafkasya tamamen kaos içine sürüklenmeye başlarken bu kaos ilk kez Rusların işine gelmemekteydi. Daha sonra 1989'da Baltık ülkelerinde ortaya çıkan bağımsızlık hareketleri Türkistan'a da sıçradı. Artık Sovyetler Birliği çatırdamaya başlarken hangi tarafa baskı uygulayacağını şaşırmıştı. Yöneticilerin beceriksizliği birliğin giderek zayıflamasına ve en nihayetinde de 1991'in Aralık ayında çökmesine neden oldu. Neredeyse iki asırdır Rus zulmüne uğrayan Orta Asya ve Azerbaycan Türkleri 1992 yılında Sovyetler Birliği'nin parçalanmasıyla birlikte birer bağımsız cumhuriyet haline geldiler.